Sıfırdan Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Mercedes'imizden beraber yolculuk yapacağız. D A F'ımızı almaya gideceğiz. D A F'ın e, onarımı tamamlandı, bakımı tamamlandı arkadaşlar. Aracı almaya gideceğiz. Dolansur'a gideceğiz tabii bunun için. Hemen e, bulunmuş olduğumuz lokasyondan yolculuğumuza başlayacağız. Gravold'dan çıkacağız. Dolansur'a doğru yolculuğumuzu yapacağız. Malter üzerinden gideceğiz. Hemen şöyle aracımızı çalıştıralım. Camını da açalım. Vitesi bire verelim. Ufaktan artık kalkışımızı gerçekleştirelim. Ee, araba iki gündür bende. Mercedes. Şimdi Mercedes'i vereceğim. Adam da geldi. Ona da vereyim arabasını. O da çalışmaya başlasın. Ya adamın çalış bir gün çalışmaması e, nasıl etkiliyor biliyor musunuz? Yani inanamazsınız. Normalde her gün kar yapan şirket bugün e, kar yapamadı. Yani iki gündür kar yapamıyor. Ha, bunun da nedeni şoförün çalışmaması. Şimdi şu arasını ve aracını vereyim de çalışmaya başlasın ya. Ben böyle bir şey görmedim. Demek ki sadece bana kalsa batacağız. Buralardan şöyle nazik nazik dönelim. Yollar biraz sıkıntı. Arabayı vurmayalım sağa sola. Alıştı zaten Mercedes kaza yapmaya. Araba daha sıfır gittim, tamponunu vurdum ya şeyde, Maltere'nin içerisinde. Ondan sonra tampon geldi, yeni tampon takıldı vesaire. Daha sonrasında Mercedes'tekiler kaza yaptı araçla kullanırken. Öyle öyle şeyler yaşadık. Yavaştan gaz verelim. Ne oldu? Dorseye mi takıldı? Ah, dorse takılmış. Hemen şöyle yapalım, geri gelelim. Birazcık böyle içten giriyoruz buraya. Şöyle o zaman. Ya ben arka dönmez diye şey ettim de arka dönüyormuş. Ne mi dönmedi? Yine takıldı herhalde arka. Abi. Ne? Yo, takılmıyor. Oğlum bu araç hiçbir yere takılmıyor şu an. O ne abiciğim orada? Gerçekten onu mu koydunuz oraya ya? Normalde az önce de takılmıyormuş. Ben de diyorum ne o, hiç görmedim ki onu ben orada. Ya saçma sapan şeyler. Neyse, önemli değil. <sighs> Ne daha öncelerden bu yollardan gitmiştim. Hani bu yollar gerçekten güzel. Tekrar gidiyoruz. Ne taklalı bir şekilde başladık. O neymiş orada ya? Bu Mercedes'in kaderi normal kader değil ha. Bu Mercedes'in her bölümünde bir şey oluyor. Başına bir şey geliyor bu aracın. Bu aracı ben kullanmayayım en iyisi. D A F'la şu ana kadar hiç problem yaşamadım böyle. Ama ne bileyim Mercedes'te yaşıyoruz abi. Her Mercedes kullanmaya belalı mı okunmuş arabamı anlamadım ki. Her Mercedes kullanmaya çıkıyorum. Bir yerlere bir şeylere takıyorum arabayı. Ne bahtsız bir arabaymış ya. Helal parayla aldık biz bunu. Bankadan kredi çekip aldık. Ödedik gerçi o krediyi biz. O kredi ödendi de. Allah. Direksiyon elinden gitti. Hadi abi yeşil yanda gidelim hadi. Hadi artık. Ee, yirmi bir kilometremiz var. Dolan sonra basa basa gideceğim bu bölümde. Onu söyleyeyim. Bayağı hani yüz yirmi yüz otuzlara çıkabilirim yolda. Da söylemiş olayım. Biraz da işim acele. Çünkü bugün cumartesi. Ben videoyu cumartesi çekiyorum. Fazla açık kalmıyormuş. Onun için bir an önce gidip aracı almam lazım. Bayiyi erkenden kapatıyorlarmış. Pazar günü çalışmıyorlar. D A F. D A F pazar çalışmıyormuş. Cumartesi de erken kapatıyorlar. Normalde sekize kadar çalışıyor. Ama cumartesi erken kapanıyormuş. Vesaire vesaire. Bilmiyorum. Bak yine vesaire dedim. Bunu American Truck videosunda anlattım o vesaire olayını. Onu da izleyebilirsiniz. Videonun sonunda çıkacaktır. Ya da kanaldan da bulabilirsiniz. Size bir şey diyeyim mi? Buradan dorse vurmaz mı ya dönüşte? Ha vurmazmış, tamam. Burada hava basıncını bitirdim arabanın havaya basa basa. Normalde havanın dolmasını beklediydim ben orada. Ama tekrar hava basıncı bitti. Neyse dolar ya yolda giderken şimdi. Biraz ötsün. Biz bu Mercedes'te dağdan aşağı iniyorduk biliyorsunuz değil mi? Full frenle indiydik. Retarder yoktu ilk başlarda. Frenle indiydim o dağdan. Allah aşkına bu yol nasıl bir yol ya?
Buradan geri dönemiyoruz herhalde değil mi? Tek şeritmiş. Bu enteresan yol ya. Harbi enteresan yol. Ben ilk defa geçiyorum bu yoldan. Hep üst yolu kullanıyorduk. Bu sefer alt yolu kullanalım dedik. Olay bu. Aa, buralar güzelmiş ama. Baksanıza. Aa, manyak güzel yerler var. Bak turistik yerler falan var buralarda. Ki konteynerler falan var. Güzel ya. Güzel güzel. Şöyle ayarlayalım. İleriden dönüp geleceğiz herhalde. Dayı öyle de durmazsın önümde ya. Arabanın hava basıncı bitecek, yolda kalacağız. Gerçekten çok ilginç yol ya. Abi bu bu üst yoldan geçtim ben, bunu biliyorum da. Gerçekten o tek geliş falan efsane. Değişik. Bu üst yoldan geri gelemiyorsun. Sadece gidiyorsun buradan. Öyle bir olay var. Enteresan yol olmasını sebeplerinden birisi. Basabilirim buralarda. Tünelle rampa çıkmayan da ne bileyim yani.
Oğlum baya baya dik yokuş ya. Baya arkadaki Mercedes de öldü şu an rampada. Bir de en yüksek kabin o araba. O full herhalde o. O da çıkamıyor baksanız ya. Nasıl bir yolsa artık. Sıfırdan hayat tüm heyecanıyla devam ediyor arkadaşlar. Şimdi D A F'ımızı alalım. Tabii bir sonraki bölümde göreceksiniz D A F'ı, bu bölümde görmeyeceksiniz de. D A F'la devam edeceğiz. Ee, arabamı özledim ya. dört, arada neredeyse hani doksan beygir fark var onunla bunun arasında. doksan beygir de bayağı hani fark ediliyor. Rampalarda falan. Şöyle bir durum var. D A F'ın motoru güzel. Ee, şanzıman Mercedes'in şanzımanı daha güzel. Öyle bir durum var. D A F'ta motor, şanzıman ise Mercedes'te. Efsane. Mesela beş yüz on beygirlik motor bunda olsun. Efsane gider, efsane. D A F'tan daha iyi gider Mercedes. Da ne yapayım söyle, da ne yapayım, yanıyorum alev alev söyle da. Ay bir dakika ya. Neden böyle gidiyoruz? Ha, böyle gitsek şehir içine giriyoruz. Şehir içinden biraz sıkıntı yaşıyorum. Alt yoldan gitsem yine problem yaşıyoruz. Ha. Değişik otobana çıkaracak. Aslında düz gitsem daha mı kısa gidiyorum ki ya? Dur. on beş, on iki. Bu arada düz gitsem daha az sürede gidiyorum ama otoban farkı var. Neyse ya, oyunun vermiş olduğu şekilde gideyim. Otobandan yardıracağım için şimdi o arayı ben kapatırım zaten. Bu yoldan, tekli yoldan fazla hızlı gidemem çünkü ışıklar falan var. Bir de Maltere'nin şehir içine gireceksin. O yüzden biraz sıkıntı. En iyisi otobandan gitmek. Daha mantıklı.
Bugün ayın on beşi, videoyu çekiyorum on beş. on altısında izleyeceksiniz. on yedi, on sekiz, on sekizinde Microsoft Flight Simulator çıkıyor. sekizi, on dokuzu, yirmisinde onun videosunu yayınlasak. Büyük ihtimal Flight Simulator'da oynayacağım. Videosu gelecek büyük ihtimal. Bakalım inşallah sistem rahat bir şekilde oynatırsa. Ki oynatacağına inanıyorum. Oynatır rahatlıkla. Güzel seferler yapacağımı inanıyorum. Oyuna çok güzel şeyler getirmişler. Mesela checklistleri falan kontrol edebiliyorsunuz. Sırayla motorları işte çalıştırıyorsun. Flaplerin kaç derece olacağını falan ayarlattırıyor sana. Kalkış öncesi checklist yapıyorsun. Zaten hani uçağı kaldırmadan önce bir yarım saat checklist yapman gerekiyor. Bunu e, biliyorduk ama hani zor olduğu için, akılda kalması zor olduğu için uygulamıyorduk ama kalkıştan, her kalkıştan önce yarım saat falan checklist yapıyorsun. İşte motorun motora şarj veriyorsun, otuz saniye bekliyorsun, üç beş saniye bekliyorsun, şarteli açıyorsun, tekrar kapatıyorsun vesaire vesaire. Test modlarına sokuyorsun uçağı, herhangi bir yerde bir sorun var mı vesaire diye. Böyle şeyler var. Onun için hani kalkış öyle kolay değil. Ha, araba gibi değil. Çalıştırıp vites atayım gideyim olayı yok ne yazık ki. Onda daha iyi yapmışlar. Böyle checklistleri falan kontrol etmeleri falan efsane güzel. Böyle tam anlamıyla gerçek bir uçuş yapmak istiyorum Boeing'lerle de Airbus A üç yüz otuz'la. A üç yüz otuz değil, A üç yüz seksen miydi? Herhalde oydu. Gerçek bir sefer yapmak istiyorum. Yolcu seferi, yolcu uçağıyla. Mesela Ordu Giresun Havaalanı'ndan kalkıp yeni havaalanına ya da Sabiha Gökçen'e inilebilir. Ama şu an yeni havalimanı yok değil mi? Yani yok, yeni havalimanı yok. Atatürk Havalimanı'na inilebilir. Sabiha Gökçen'e inilebilir. Ankara'ya gidilebilir. Peki Türkiye'deki ilk e, şey seferini ben başlatmadım mı? Türkiye'deki demeyeceğim de Ordu Giresun Bodrum seferini ben yapmadım mı? Her gün belirli bir saatte Boeing'imle falan ya da Airbus'umla kalkıp gitmedim mi?
Oyuna güzel şeyler eklenmiş. Bu arada e, gerçekçi Flight Radar sisteminin e, uçaklarını canlı bir şekilde görebiliyorsunuz live olarak. Siz onları görüyorsunuz ama tabii onlar sizi göremiyor, öyle bir şey yok. Gerçekten onlar kalkışını, inişini, e, taksi yaparken falan tüm onları görebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. E, gerçekçi hava durumu var. E, mesela İstanbul'da hava yağmurluysa oyunda da aynı şekilde hava yağmurlu. Bölge bölge geçtiği zaman mesela İstanbul'dan çıktın, geliyorsun yağmurlu, Ankara'da güneş var. Ankara'ya geldiğinde hava güneşli oluyor. Otomatik live şekilde, canlı bir şekilde hava durumunu alıyor vesaire. Bunları zaten anlatacağım videoda, hepsini göstereceğim inşallah sorun olmazsa. Ee, tek bir sorunu oyun biraz pahalı. Evet, gerçekten pahalı. Deluxe Edition yedi yüz elli lira. Ee, ama gerek var mı? Yok. Standard Edition'da üç yüz lira, üç yüz elli lira falan. Çok pahalı. Evet, gerçekten çok pahalı. Ama gerçekten bu işe merak salan, bunu oynamak isteyen bu parayı verir. Ve Game Pass'te de ucuz meblağlara alabiliyorsunuz. Mesela kırk liraya, kırk dört liraya Game Pass'leri kiralayıp oynayabiliyorsunuz ki Game Pass'in fiyatı da düştü zaten. on beş liraya falan alabiliyorsunuz artık Game Pass'i. Game Pass'te on beş liralık bir paketle bir ay boyunca oynayabildiğin harika bir şey. Gerçekten harika bir şey. Ki ben Game Pass üzerinden oynayacağım zaten. Hani bir aylık paramı veririm, böyle deli gibi oynarım. Bir ay sonra ara veririm. Ama istediğim zaman tekrar Game Pass alır, tekrar oynarım deli gibi. Yani ee, oynanmayacak bir oyun değil, onu söyleyeyim. Drop yiyorum ben şu an. Neden yedim bilmiyorum ama drop yedim. Güzel şeyler olacak. Şu an millet deli gibi uçak uçuruyor ya. Tamer abi başladı. Tamer abiyle başladı işte. Hasan'la devam ediyor Simülasyon Türk. Bu şekilde yola devam. Yakında ben de dahil olacağım araya. İşte benim şey yok, joystick'im yok. Bir tane de joystick alabilirsem. Tam öyle donanımlısını istemiyorum ya. Sadece uçağı kaldırıp indirmeye, o düzgün manevralar yapmaya kol olsa yeter. Bir tane almam lazım ondan. Daha rahat böyle oyunlar oynamaya, rahat uçak uçurmaya gerekli ya. Bence gerekli. Ben niye drop yiyorum böyle? Oyun çok rahatsız. Rahatsız ediyor şu an benim.
Bilgisayara e, yeni bir power alıp işlemciye overclock yapmam gerek. Baya baya hani dört sıfırlara çıkaracağım bu işlemciyi overclock'la ki altı core on iki thread'lik bir işlemci bana mısın demeyecek bunu yaptığım an. O yüzden yedi yüz elli watt seksen plus'lık bir power lazım. Öyle de bir durum var. Öyle de bir sorun var. İnşallah her şeyin hayırlısı olur diyelim. Ne diyeyim. Katıl butonuyla destek olabilirsiniz. Canlı yayınlara gelip destek olabilirsiniz bana. Bunları da söylemiş olayım. Katıl butonunda iki buçuk, beş, on beş, elli, yüz yirmi beş olması lazım. Seçenekler var. Size göre en uygun seçeneği seçip oradan katılabilirsiniz. Arkadaşlar ufak destek de destektir yani. iki buçuk lirada bir destektir. Bir şeyleri daha iyi hale getirmek için bunları yapmam gerekiyor. Yani bunlar olmazsa şeyler yenilenmiyor. Yani o F P S dropları devamlı yaşayacağız ki hani videoda da siz bunlardan rahatsız olacaksınız ama elimde olan bir şey değil, yapacak yapamıyorum. Her şey için bir karşılık gerekiyor. Dolar yedi buçuk.
<clears throat> Orada mecbur adamın önüne kırmak zorunda kaldım. Ben orada iki saattir sinyal veriyorum. Halen dibimde geliyor ya. Kendimi şeride de atamadım. Yanda iki tane araba vardı. Atma da atamadım. Kendimi riske attım orada. Evet, Dolansol göründü karşıda. Geldik sayılır. Oy oy. M P beş versiyonu güzel de. Öyle işte. Hayır yani şehre girince niye drop yiyorum abi ben? Allah aşkına ya. Böyle bir sistemde yani böyle bir drop yemem. İleri geri F P S'in oynaması tilt ediyor beni. Bir de saçma değil mi? Neden oynuyorsun ki ileri geri? Sabit dur işte.
Aha, demiri vurdum. Alt demiri vurduk. Yoktur ya. Fazla önemli değil, yaptırsın şoför. Arıza ışığı vermediğine göre arabanın hiçbir problemi yok. Allah. Süspansiyon falan kalmadı arabada artık. Aman çekersin. Evet arkadaşlar, artık Mercedes'i ne zaman görürsünüz bir daha bilmiyorum. Ee, Mercedes'e vedanızı edin. Ben de vedamı edeceğim şimdi. Gerçi ben arada sürüyorum bunu alıp da. Ee, siz vedanızı edebilirsiniz. Mercedes'te güzel bir video daha çektik. Ee, ve artık D A F'a tekrar geri geçiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Baba merhaba.